Selamlar arkadaşlar, yeni bir video ile daha beraberiz. Sanırım iki bin on üçten beri yaptığım ilk gameplay videosu olacak. Hikayesi olan bir oyun için bahsediyorum bunu. Bugün Spider-Man oynuyoruz. Oyun daha yeni çıktı ve çok uzun beklentilerle, çok büyük beklentilerle çıktı. Alamayanlar için ben de gameplay videosu yapayım dedim. Eğer beğenilirse, tişörtümü de ters giymişim, harika. Evet. Eğer beğenilirse seriyi komple çekerim. Beğenilmezse, izlenmezse çekmem. Tek başıma oynarım. Offline oynarım. Giriş ekranındayım. Durdurdum. Başlangıçta. Alt yazılar var. Oyun İngilizce. İngilizcem muhteşem değildir. İyi değildir hatta. Ortalama, belki ortalamanın altında bir İngilizce sahibim. Çevirebildiğim kadar çevireceğim size olabildiğince. Oyun çok heyecanlı ve nasıl oynayacağımı hiç bilmiyorum. Bakalım. Şimdi burada bir örümcek görüyoruz. Klasik Peter Parker'ımız. Ben Uncle Uncle Ben. Ondan sonra May hala. Uncle Ben, Ben amca. Bir bakalım nasıl oyun. Oyun gerçekten çok büyük beklentilerle çıktı. Vallahi ben de direkt aldım. Oyunu konsol oyun nokta com'dan aldım. Siz de açıklamadaki linkten konsol oyun nokta com'un sitesine bakabilirsiniz. Bir bakın bakalım. RAM'ler görüyoruz. Grafikler çok iyi gene. Ondan sonra The full picture dedi. Orada kimin resmi vardı bakmadım. Enerji barlar, elektronik aletler, Peter Parker gene zeki. Ne bu, Spider-Man olduğu hali mi? Öncesini görmedik mi? Hackerlık işlemleri yapıyor, harika. Ee, burada kötü adamlar görüyoruz. Kötü adamların gazete manşetleri. Rhino Rampage. Onları The, The, The Amazing Spider-Man'de görmüştük lan. DualShock titredi lan telefonla birlikte. Oha, çok iyi. Kardeşim bu Peter Parker zengin ama.
All units, level four mobilization. Location, Fisk Tower.
All units polis telsizini dinliyor.
Fisk.
Hı, çirkin Peter Parker. Ve kaslı ve büyük. Yaşı büyük bunun. Ben daha küçük bir şey bekliyordum. Bu Spider-Man olduktan sonraki hali, nasıl Spider-Man olduğunu görmeyeceğiz demek oluyor bu. Olsun, olur. Kollarına ağ atıcılarını koydu. En azından vücudunun içerisinden çıkmadığını anladık. Kendi üretiyor ağlarını. Ondan sonra maske. Onu da taktı. Biraz uzun sürdü kıyafet giymek, evet. Kardeşim sen olana kadar zaten. Aa, sistem loading falan diyor lan. Oha. Ne, pay your bills mi diyordu?
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower.
Bir şeyler öyle diyordu. Oku-, okumaya şeyim yetmedi.
All units stand by. Warrant is en route.
Neden İngilizce bizim doğal dilimiz değil? Aslında olmaması daha iyi ama neden Türkçe altyazı yok? <laughs> Ey yavrum. Acaba nasıl oynanıyor? Film tadında şey zaten. Oyun. Yayın hakları vardı. Yayınlanmıyordu. Aha, nasıl uçacağım bilmiyorum. Hold R iki to swing diyor. Şu an hold. Bir daha bıraktım. Bir daha yaptım. Bir daha.
Ah! Oğlum düşeceğim zannediyorum. Ah, tamam.
Captain Watanabe.
Did you take him down yet?
Benim helikopterime yetişmem gerekiyor, ben anlamadım.
No, we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Mind if I join in on the fun?
Yuri ile konuşuyoruz.
You know how his lawyers are.
Allahu Ekber.
This one needs to go by the book.
Nereye gidiyorum bilmiyorum. Nasıl çıkacağım yukarı onu da bilmiyorum.
Come on, Yuri, I've been waiting eight years for this.
You really want to help?
Ah!
Head to Times Square.
Ah!
Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
Kontrol etmek çok zor. He, oraya gitmem gerekiyormuş. He, tamam.
You got it. Almost there.
Almost değil mi? Kardeşim. Ah, oo ne güzel tırmanıyor. İyi tamam, fena değil, alışmaya çalışacağım. P S X. Benimkisi PlayStation Pro değil. O yüzden dört K oynayamıyoruz oyunu. Olsun kardeşim, olsun. Ha, koşmak R iki demiş. Oo çok iyi. Çok güzel. Bu web zip'in ne olduğunu anlamadım. Web zip.
Uh, hello?
Parker, where are you? We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
Aa, boss diyor. Boss Iron Man mi lan?
Uh, yes. Sorry, yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon, promise.
Son yedi yüz metre.
Ugh.
Allah'ın izniyle varacağız bir gün.
Better wrap this up quick than get to my real job.
Alış. Aa, oraya değil. Aa. Huhu. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok iyiymiş yalnız. Dinamikler güzel. Dinamikleri çok beğendim. Bayağı uçuyoruz kardeşim. Huhu, çok iyi. Keyif alıyorum şu an uçarken. Geldik sayılır artık. Geldik aha. Oha, adamlar direkt çatışmalı ha lan. Oo, hiç acıma yok. G T A grafikleri gibi burası şu an. New York City mi ya?
Need more backup! ten thirty-two, Times Square.
New York City der değil mi?
Officers under fire.
Ben Spider-Man'i çok severek izledim bugüne kadar ancak hikayesine çok hakim olamadım.
Bring in the ham.
Bilmem gereken şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz siz de. Hem oyun hakkında hem hikaye hakkında. Neden geri çekildiler? Jiplerle. Siz kimsiniz kardeşim? Siz hangi örgüttensiniz lan? Allah! Yalnız DualShock'un yani Gamepad'in böyle zamanlamalarda titremesi çok hoş olmuş. Çok güzel olmuş. Ah, burnum çok kaşınıyor çünkü nimeti sevdim. Adamlar gene yüz gününe çıktı. Oo kardeş, böyle taktik mi olur? Tarayacaklar mı? Aha. Aha. Aha, Spider-Man geliyor. Geliyordu. Halkın kahramanı.
Morning, guys.
Şimdi nasıl dövüşeceğimi bilmiyorum.
Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
Tap to web strike.
Get behind it!
Kare, kare atak. Tamam. Kare vurmak. Ee, your spy sense flash, tamam. Ee, örümcek hislerimiz varmış. Kafamızın etrafında bir flash olduğu zaman bir tane atak geliyor demekmiş. Ready to dodge, dodge diyor. Hayır, yuvarlakta dodge'muş. Tamam, bu dodge. Vur kardeşim. Vur kardeşim.
Gotta warn you, I'm feeling punchy today.
Ah.
Oo! Aha, adam ateş ediyor lan. Dur. Ya bu kamerayı ayarlaması çok saçmaymış. Kamerayı kendisi ayarlasaymış keşke. L bir artı R bir. Oo! Oo! Çok iyi. Bunlar, bunlar düşman mı?
This doesn't look good.
Sen düşman mısın? Aha bir tane daha adam şey gel geldi. Ah. Oğlum bunlar niye saldırıyorlar? Mal mısınız birader? Ee, Press yuvarlak V L. Dodge.
Somebody just shoot him!
L bir R bir diyor. Oh. Ben anlamadım. L birin şu anda mesela ne yaptığını anlamadım. Kafamın etrafında flashlar var ama demek ki bir şey var. L bir artı R bir. Uuu, vurdum.
Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
Dur. Çok fazla şey varmış. Burada combo nasıl yapılıyor? Şu ikisini aynı anda basınca bir şey oluyormuş. Basamadım. Olsun. Ah. Bu arada çok az canım kaldı. Uf.
Spider-Man, what's your status?
Almost done here.
Çok çok az canım kaldı, ölüyorum.
You?
We're about to go in!
Be there soon.
Allah.
Can't wait to see Willie's face when he slapped the cuffs on.
Uf, harika bir komboydu. Ölmek istemiyorum hocam. Kardeşim bir öl artık. Ne ölmez şey çıktın ya. Sen de öl. Sen de öl. Yeter artık ya, sinirleniyorum. Sen de öl kardeşim. Uf, yalnız bir şey söyleyeceğim. Dövüş dinamikleri gerçekten çok iyi. Başka kim var?
Okay, Yuri, all done.
Heh.
What's happening?
Az daha ölecektim lan. Oyuna alışmam lazım. Canım yüzde yüz oldu. Güzel, tamam.
Yuri? Yuri!
Yuri? Yuri! Hadi bakalım. R iki olduğunu unutmuşum.
I knew Fisk wouldn't go quietly.
Oyunun hatırlatması çok iyi. Allah! Allah! Öleceğim galiba. Duvarlara çarparak ölmek istemiyorum. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Swinglemek çok zor aslında lan. Ben sürekli sağ sol yapıyorum falan. Şöyle hız kazanalım birazcık. Bak bak bak. Arkadan tut. Allah, duvara çarptım. Kardeşim koş. Koş koş koş. Son yüz metre. Fisk Tower'da bir olay var. Polisler gene olay merkezine gelmişler. Oyun oynaması çok eğlenceliymiş ya. Beğendim. Oğlum bu ne lan? Şehrin dört bir yanında terör atakları var. Kardeşim nesiniz siz?
Get more backup. And lock down the airspace.
Ha, Yuri, Yuri buymuş.
Yuri, you okay?
If he makes it out of that building, we're gonna lose him.
Yuri, are you okay?
I'm gonna go, uh...
Aha.
Do your thing.
Tamam kardeşim, hadi süper kahramansın sen, hadi.
Today's the day, Willie.
Şimdi hadi bakalım. Oha oğlum, bunları nasıl öldürelim biz?
Heads up.
Lan ben öldüremem, oyun kendi oynasın. Aha.
Hey, where you going?
Where are you going? Nereye gidiyorsun kardeşim? Aa, binanın içinden saldıracak, tamam.
Get! I'll clear a path. Follow me.
Şuş, ben bunların hepsini öldüremem.
Get out of here, guys.
Şöyle dodge'laya dodge'laya gidiyoruz, tamam mı? Uf.
You should run.
Allahu Ekber. Şimdi kardeşim başladık. Lan oğlum. R bir artı R bire basamıyorum ki.
What they call a hostile workplace.
Yeter lan.
Ne var ha? Ne yap? Ne yapacaksın? Allah uf. Hayvan gibi mermi yedim birader, ne sıkıyorsun? yirmi üç canım kaldı. Allah Allah sana. Ah ah ölüyorum. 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 Uf. Dodge'lama mekaniklerim çok iyi olabilir. Ama burada çok fazla mermi var. Dur. Az. Ah. Ah bir can. Oo bir can. Kendimi C S'de gibi hissediyorum. Kaç kaç kaç. Ah. Ah. Kesin öldüm. Şu an öldüm. Şu an öldüm. Of. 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 Allah. Allahu Ekber. Allah. Ah, sen gel şuraya. Tamam. Kaç. Sen de gel. Of. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dövüş mekanikleri çok iyi. Acayip keyif aldım. Hayır. Dodge'layamadım. Parmaklarım yeterince hızlı değil. Spider-Man öldü. Ah. Ah. Headshot yedim. Headshot yedim. Şerefsiz herif. Sen kime vuruyorsun? Ha? Ah. Ah. Ne olur buralarda bir yerde can olsun. Ah. Ah. Bir can gene mi bir can? Ben ne kadar şanssız bir insanım. Ha! Ah, ah, sonunda, son anda, son anda. Şimdi bak. Gel lan buraya. Al, al. Al kardeşim, al. Memnun musun? Ah, ah. Çok fazla var ama ben bunu bu kadar adamı öldüremem ki kardeşim. Ben de bu kadar yetenek olsa zaten var ya. Aa! Ne oldu ya? Hiç yuvarlak da görmedim. Aa, aşağı doğru yaptığım zaman heal'lanıyormuşum. Tamam. Eyvallah kardeş. O kadar şeyi yapayım yapayım. L iki artı R iki diyor.
Gotta take those shooters out.
Uf, oh çok iyi bir hareketti. Allahu Ekber. Kaç. Arkadaşlar dodge'lamayı öğreniyorum yavaş yavaş. O yüzden kusuruma bakmayacaksınız. Vurma oğlum, vurmaz. Ah, ah. Ah. Yeter artık ya. Tamam. Öl artık. Öl öl. Ben bu kadar yumruk yiyeceğim ve ölmeyeceğim ha. Aha ölmemiş. Tamam öldü.
I think that's all of them.
Pislikler sizi.
Come on, come on!
Polisler daha yeni içeri giriyor. Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
They shut the elevators down!
Ben bu kadar dövüşeyim, savaşayım, sevişeyim. Siz daha yeni gelin. Merdivenlerim... Aha.
I prefer a more direct approach.
Ha pardon. Polisler önden gidiyormuş, özür dilerim, hakkınızı yedim. Ha şimdi nasıl çıkacağız yukarı?
Spider-Man, status.
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevators.
Şimdi L giderek böyle tırmanabiliriz.
Our choppers are taking fire.
Tamam.
Looks like Fisk has armed men on every floor.
Oğlum duvarda nasıl koşuyoruz lan? Bu kadar saçma bir şey mi olur?
He's desperate.
And he's hitting us with everything he's got.
<laughs> Üçgene bas dedi.
I have to find him and end this.
Bastık.
Not yet. We just picked up chatter.
Kardeşim tam bir örümcek adamım he.
They're wiping all their data servers.
Yılan. Yok örümcek.
We need that evidence if we want to put him away for good.
Korktun mu? Yukarı mı? Yine yukarı.
Okay, server room it is.
Hızlı Spiderman'cığım, hızlı canım. Zamanımız daralıyor galiba.
Call from May. Better answer. Uh, hi, Aunt May.
Nereye gitmem gerektiğini bu arada bana söylemiyor. Ben sadece yolu takip ediyorum.
What is all that noise?
Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum. Doğru yere geldim.
Watching a superhero movie. What's up?
Böyle olduğu zaman seviniyorum.
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night.
Aha.
Totally.
Ah. Bir dakika, şimdi benim ne yapmam gerekiyor?
Uh, listen, I gotta go.
Benim ne yapmam gerekiyor?
Well, okay.
Benim yüzde yüz canımın olması hiçbir şey ifade etmez.
Love you too.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ah! Ah! Oh! Sakin. Ah! Son anda, son anda kaçtım. Oh! Sen kime vuruyorsun lan? Ah, sen kime vuruyorsun? Oğlum ne biçim vuruyorsun? Ah! Of! Ah! Ah! Yeter artık. Vurma bana. Öl artık. Ha, sen sen ne yapıyorsun lan? Niye ayakta dikiliyorsun kardeşim? Oh. Başka var mı? Ha? Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Bedavaya dövdüm adamı. Focus bar full. Canımı heal'lamama gerek yok. Aha lan kaç kişisiniz siz? Sana şu ikisini aynı anda basarsam bir şeyler yaparmışım.
How exactly do you think this ends well for you?
Aha bir şeyler yapıyorum. Vallahi bir şeyler yapıyorum. Uf, adam boynu koptu. Şuna şöyle komple vurayım. Şimdi dodge'layayım. Ah, dur dur. Oğlum çok kalabalık bunlar ya. Ben bu kadar adamı... Neyse hepsi dövüş ama. O yüzden sıkıntı yok. Bak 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 bak.
Take a break.
Heh, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
On to the next one.
yüzde seksen canımın olması. Ah. Oğlum adam uçan tekme attı birader, sen özel katil misin? Çelik yelek falan giymişsin. Ne yapıyorsun sen? Gel lan sana da.
Regret your life choices yet?
Gel sana da özel hareket gel. Uf. Rey Mysterio gibi hareket çektim ha. six one nine W W E W W E. <laughs> Sen ne yapıyorsun kardeşim sen? Siz ne yapıyorsunuz? Spider-Man dayak yiyecek mi zannettiniz siz şimdi? Ah. Başka? Başka? Al sana. Başka? Var mı?
Gotta find that server room before there's no evidence left.
Aha, gene oraya gidiyoruz. Haydi bakalım. Hop, biri gitti.
They're so cute when they're oblivious.
Devam kardeşim. Hiç problem yok. Üçgen.
Is this tech support?
Baktık ve daldık.
I forgot my password.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Artık dodge'lama yeteneklerim var. O yüzden kaçtım. Kardeşim hepinizden kaçarım. Oh uf, headshot yedim lan, çok pis yedim hem de.
And I thought the I T guys at my last job were rude.
Bir tanesinin silahının olması çok kötü oldu. Oh oh kaç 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 kaç. Ne silahım var? Dur kardeşim, hileyemem şu an, ne hile? Ah ah. Ölmemi tercih ederim. Öl öl. Al. Al sen de. Uf. Başka? Var mı lan başka? Uf, kafasını da patlattım ha. Şimdi heal.
Gotta access that console before everything's gone.
Huh. Ne yapmam gerekiyor? Aa, aa mission failmiş, hayır. Süreyi görmedim. Heh, bitti mi? Bitti mi?
Gotta access that console before everything's gone.
Üçgen. Ben ne bileyim beş saniye olduğunu, son anda sesten duydum.
See just how good their security is.
Süre herhangi bir yerde göremedim.
Aw, you guys forgot the latest kernel patch.
Oyuna çok odaklandığımı düşünüyorum şu anda.
Hiding in the server room.
Aa, sen kimsin lan? Shrek.
Even for you.
Kardeşim şeyin telif hakları başkasında değil miydi?
Says the guy frantically erasing his search history.
After These years, you're still just an ignorant child.
After all years you are still just an ignorant child.
True, but that's part of my charm, isn't it?
Sensin child. Oğlum Spider-Man de neymiş? Hem hacker hem kahraman.
Damn you. Keep that door down now!
Hem kaslı hem kızların sevgilisi. Ulan biz neyiz? Biz adam değil miyiz? Aha. Kardeşim air launch.
Get faster. Destroy everything.
Yank your enemies. Aha. Dur bak direkt şöyle bir çözüm yapabilir miyim size?
Look around you.
Aha.
I did this.
Yaptım vallahi yaptım.
What have you ever done that mattered?
Dur sana da şöyle bir çözüm yapmak istiyorum. Al sana da.
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
Ondan sonra sen de gel şöyle. Şöyle artistik hareketler.
Without me, the scum I kept in check will run rampant, and it'll be your fault.
Ha sen ne yapıyorsun oğlum? Ah.
Been a long, tough road, Fisk.
Döv hepsini döv kardeşim döv.
Almost sad to see it end.
Mere prelude.
Döv. Hop sen kime ateş ediyorsun?
Well, get ready for the main event.
Elin silahında. Ha? Gel buraya gel gel. Gel. Ha ne ne? Kim ateş ediyor lan? Bir ateş mi ediyor hala? Var mı lan adam kaldı mı aranızda? <laughs> Kardeşim fena yine. Aha. Ne oldu ya?
Yuri, an explosion just...
Her yerde bir bomba, her yerde bir aksiyon.
I saw it. This could have the whole place wired.
Kardeşim burası New York, ne biçim New York City?
I'm sending in a bomb unit.
I'll make sure no one gets in their way.
Yeter artık.
Kill him or the boss will kill us!
Sen ne yapıyorsun? Sen... Ah.
Got him! You like the fireworks?
Oğlum adamın bir yumruğu benim ömrüme bedel.
We got more where that came from.
Ne biçim vuruyorsunuz lan? Benim Spider-Man sen misin sanki? Al. Kim ateş ediyor? Aa sen mi? Kardeşim görmedim kusura bakma ya, arkamda gözlerim yok.
I think that's all of them.
Başka? Nereye gitmem gerekiyor benim? Ha şuraya. Oyun beni yönlendirirsen sevinirim ya. Aha polis. Oo kardeşim yine erkencisiniz ha.
Hey guys, I guess bombs are part of Willie's getaway plan.
Hey guys. Aha. Her yerden bir bomba patlıyor.
You go after them. We'll look for the bombs.
Biz bombaya bakarız, sen onların arkasından git. Eyvallah. Tehlikeli işler hep bendedir zaten. Bombayı çözemezseniz hesaplaşmamız vardır ha.
Everyone clear out! Evacuate the building!
Lan içeride niye hala insanlar var? Birader bu kadar bomba patlamış. İçeride nasıl hala insan olabilir? Kamera açısı biraz kötü. Daha uzak olması lazım ya.
Spider-Man!
Aha.
We can't move! We're pinned down!
Abla sen onun altında nasıl kaldın?
I'll lift it. When you're free, get out fast.
Çüş. Abla senin pisliği olman lazım.
If you can walk, help the injured. Got it?
Oo iki kişi birden. Kare. Koru. Ben Spider-Man'im. Ark o. Ablalar öldü. Spider-Man ablalar öldü. Daha çok kare. Çünkü ben Spider-Man'im. İmkansız tanımam. Ablalar çıkın artık. Benim de bir şeyim var. Anladım abi. Anladım abi. Thank you. Az önce bin tonluk kayanın altında kaldık ama çıkınca sana thank you.
Okay, Willie. Coming your way.
Dün olduğu gibi bugün de tırmanıyorum. Çünkü benim işim tırmanmak kardeşim. Şimdi şuradan bir tanesini çekiyor muyuz? Çekmiyoruz.
Ha, polisler varmış burada.
Yuri, get E M Ts up here, fast!
Çok şükür. Polisler benden önce geldi bir, bir yere.
We're trying.
Aha. Yine bombalar patlıyordu. Ben sevişiyordum. Aha. Gene süper kahraman at. Lan herifin bazukası var. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Aa! Uf. Sen kime bazuka atıyorsun lan?
That's enough out of you.
İnsafsız. Bu oha, daha çok bazuka.
More rockets? A little excessive, don't you think?
Allahu Ekber. Kardeşim bazuka ne? Kaç. Adam bir silah çıkartıyor. La bazukayı adam tek eliyle taşıyormuş. Kardeşim siz ne yaşıyorsunuz? Nerede diğerleri? Aha. Hah, son anda. Sen kime bazuka sıkıyorsun lan? Ha? Bazuka sıkmak Spider-Man, Spider-Man'im lan ben.
What? Is it National Rocket Day or something?
Of. Dur şunu şöyle azıcık vurayım. Bu kadar bazukayı nereden buldunuz birader, ben anlamadım ki siz ne iş? Aha. Kapıyı suratıma vurdum yanlışlıkla.
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
Sus Nimet, dur. Şimdi move look R iki park around.
Settle down. I've got enough for everybody.
Allahu Ekber, yanlış yerdeyim. Oğlum bu ne, adamlar direkt sıkıyorlar ya. Ağzınıza sıçtım oğlum. Ağzınıza sıçtım. Gel lan buraya. Ha ne var lan? Sen kim artistlik yapıyorsun oğlum? Artistler sizi. Ne oldu? Üçe tek ama bana koyar mı? Bana koyar mı kardeşim? Ulan ne ölmez şeysiniz siz de. Aha Allah. Ne yapıyorsun lan?
Okay, room is clear. Bomb squad must be somewhere ahead.
Room is clear. yirmi beş metre daha gideceğiz.
Hope they're okay.
Ulan oyunun daha ilk bölümünden. Bu nasıl aksiyon? Lan buradan polisler çıktı.
You guys all right?
İçeride iki saattir canımı dişime taktım ben.
We were just about to call for backup.
I think I'm it.
Lead the way.
Ee, destek çağırmak üzereydik galiba diyor.
We'll be right behind you.
Seni hemen arkanda izliyor. Bunlar düşman.
Heads up, boss.
Bunlar düşman. Allahu Ekber. Nereden biliyorum ama? Nereden biliyorum ama? Babanıza gelin diyeceğim de oğlum siz de şimdi. Şimdi diyor ki shield'ların arkasından vurursan diyor. Onlara şey yapabilirsin diyor. Şimdi hop arkasından böyle, tamam.
So you guys were in bed with Fisk all along?
Eyvallah, taktikler için teşekkür ederiz.
Oh no, I'll never get that image out of my head.
Aha. Şöyle of. Kombolar üstüne kombolar. Kardeşim bize koymaz acılar.
So your plan didn't work.
Nasıl cümle ama efsaneyim ha.
On to plan B, getting kicked in the face.
Allah. Allah. Sen kime vuruyorsun oğlum? Of. Of. Hayvan herif. Ya adamın altından geçip nasıl yuvarlığa basıyorum, her zaman geçmiyor. Ha geçti. Uf. Kendi adamına tarattırdım o. Oğlum minigun mı sıkıyorsun insafsız? Ha? Minigun mı sıkıyorsun? Havada double double combo yaptım ben. Başka var mı? Başka var mı?
Hey, Yuri.
Bitti. Her zamanki gibi muhteşemim çünkü.
Looks like some of your guys were on Fisk's payroll.
Çünkü ben Spider-Man'im.
Good news is, they were Willie's last line of defense. I'm right outside his office.
Take him down. Now.
Ofi, ofisin hemen dışındayım diyor.
With pleasure.
Koştum. Gittim. Yanlışlıkla tırmandım. Niye tırmandım ki? <laughs> Tamam, oyunu dodge'lamayı öğrettik, öğrendikten sonra ölmeniz pek mümkün değil. Aha. Aha Big Boss'a geldik. Aha. Şey Shrek. Bu adam nasıl böyle kilo olup bu kadar zengin olmuş ya?
Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man.
Anılarını mı izliyorsun diyor. Don't forget diyor Spider-Man.
Get the chopper ready.
Spider-Man neydi?
I won't be long.
Kanki ben şimdi seninle mi dövüşeceğim?
I'm surprised you made it this far.
Bu kadar mesafeyi kat ettiğin için şaşırttın beni dedi.
But your foolishness ends now.
Ama şimdi her şey bitecek tarzında bir cümle kurdu. Ne yaptın lan? Oraya geçince olay bitti mi? Spider-Man niye bir örümcek ağı atmadın?
Uh, you do know I can still see you, right?
Seni hala görebiliyorum biliyorsun değil mi diyor. Oha tövbe estağfurullah, bu ne oğlum? Hocam bunu da dodge'larsam artık ebesinin şeyi yani.
Well, for me, you shouldn't have.
Bu, benim için bu kadar şeye gerek yoktu diyor.
Gotta wait for an opening.
Kaç kaç. Allahu Ekber. Allah. Oh oğlum ben bunlardan kaçamam. Ah.
It's reloading.
R bir, R bir diyor. Allah! Oğlum ben bunları nasıl dodge'layayım? R birle ne yaptığımı anlamadım bile.
Now!
Ha. Ha anladım. Ah, kaç kaç kaç. Ha şimdi L, L bir artı R. Oo!
Now's my chance.
Kardeşim ne sıkıyorsun? Hah. Oh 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 ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölmemem lazım. Sen şimdi bittin oğlum. Sen şimdi bittin. Al sana. Aa ölmedi. Ha lan ne ölmez şey misin?
How is this happening?
What's wrong, Willie?
Hadi size hepiniz çünkü I'm Spider-Man.
You seem angry.
I will destroy you!
I will destroy you Shrek. Oha Shrek hayvan.
Your best shot.
Aha, gerçekten Shrek. Oğlum Hulk çıktı lan. Aha kardeşim. Al sana.
You gave me an opening.
Şimdi ne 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 yapacaksın lan? Oh oha. Aha. Son son. Aa!
These years, and you still haven't learned.
Hocam öldüm. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hayvan herif. Lan madem bu kadar güçlüydün sabahtan beri niye seninle dövüşmüyorum ben? Boss çıktı adam lan. Ben adamı bir şey zannetmiyordum. Adama Shrek dedim, adam Hulk çıktı.
Tiresome annoyance!
Gel şimdi gel.
Hang in.
O.
It'll be over.
Oğlum yemin ediyorum hayvan. Al. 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 Ne var lan? Allah of. Hayvan gibi vuruyor arkadaş. Dur.
Al. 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 Al.
You'll die as uselessly as you live!
Al sana.
Take your best shot.
Kardeşim iyi dövüyorum, hoş diyor. Allah. Oğlum adam bir vuruyor. Zaten ebesinin nikahı kadar. Uzaktan uzaktan. Al. Al. Oldu mu? Oluyor mu? Allah kaç.
Time to end this!
Uzaktan uzaktan.
You asked.
Aa! Korktum oğlum, ne yapıyorsun? Al. Al. Al şimdi bir de şöyle al. Al. Oğlum senin canın kaç? Oğlum at gibi koşuyor. Oğlum yanlış yaptım. Allahu Ekber. Ağzıma sıçtı. Kare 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 kare. Oh, ağzıma sıçtı.
You're losing, Willie.
Hayvan herif.
I haven't even started trying!
Dur, heal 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 heal. Sonra kaçarız, dur. Hayvan. Yeter artık lan, sıkıldım senden ha. Oh. Oha, bir şeyler oluyor. Aha ne oluyor? Hop bir kaçtık, şimdi bir tuşa basmamı söyleyecek, kesin o kare olur. Oha oha, kocaman duvar delindi. Spider-Man.
You are everything that's wrong with this city!
Wow. Vay canına.
I was gonna say the same to you.
<laughs>
You know what to do, men!
Aha bir sürü. Aha işte. Arkadakiler bizim adam olmalıydı. Kardeşim. Şimdi Allahu Ekber. Oh, dodge'layamıyorum bile. Dodge'lamak istiyorum. Sen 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 de bir dur. Of! Kendi adamına vurdu ha. Ah! Oğlum bu adamın koşusu çok korkunç. Oh! Lan at, yavaş yavaş. Ben de insanım. Spiderman olmam hiçbir şey değiştirmez. Ben de insanım. Oo, gelmeyin. Gelmeyin. Of ya, ama bir şey söyleyeceğim.
Still haven't learned.
Hayvan gibi koşuyor adam, ne yapayım? En azından birkaç tanesini eleyebilsem. Şöyle yapalım. Al sana. Oh. Hocam iki canım kaldı. Görmüyor. Allah.
And you still haven't learned.
Tam görmüyorum diyecektim adam ağzıma. Arkadaşlar çok yaklaştım. Şu an kazanmaya çok yaklaştım. Bak şimdi. Şunu yapsam tamam mı? Ondan sonra da şöyle olmuyor mu? Aa, olmuyormuş. Tamam bir daha. Bir daha. Uzaktan uzaktan. Bu herif hayvan gibi koşuyor çünkü. Allah! Uf, son anda. Oğlum bu adam nasıl ölecek ya?
Ya ah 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 bir şeyler yapıyor. Uf. Oğlum bu adam bir vuruşu. Uf. Benim kaç tane vuruşum. Çok korktum. Aha. Ulan adam vurarak yeri patlattı ya. L iki artı R iki. Bastım. Boom. Uf, çok iyiydi be. Son anda bastım ha. Aha bir şeyler oluyor. Geliyor, geliyor. Combo. Boom. Shot. Şimdi bir tane daha combo gelecek, izle. Kare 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 kare. Öyle bir yere koymuşlar ki kareyi görmedim. Uf. Kaç metre düştük, yeter artık. Heh, adamın hayatını da kurtardık. Çünkü biz süper kahramanız. Her zaman kurtarırız.
So, can we kiss now?
Şimdi öpüşüyor muyuz diyor.
Yeah, maybe later.
Evet. Ondan sonra Shrek. <laughs> Kardeşim bu ne ya? Bu ne? Bırak sal da adam ölsün ya. Hep ya ben Deadpool gibi olmak isterdim. Kötü adamlar ölsün abi. Kötü adamlar niye kurtarılıyor ki son anda? Kocaman adam ya. Ağzıma sıçtı ya. Tipe bak. Böyle herif mi olur ya? Adam Big Boss çıktı.
Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do.
Fire.
If you think this will be more than a minor inconvenience...
Şimdi niye ses yapma?
Whoop, gotta go. Hey, good luck, Willie. <laughs> I have a feeling you're gonna need it.
Idiot! I'm the one who kept order in this city!
İdiot.
One month! In one month you wish you had me back!
Nimet! Ses yapma. Evet, evet harika.
The Kingpin is heading to prison.
Kupa kazanıldı yay.
End of an era.
Güzel. İlk bölüm bayağı iyiydi.
I think I should celebrate.
The main event complete.
Maybe take a vacation.
Ve bundan sonra görevlere mi gidiyoruz? Görevlere mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Aha. Güç patlaması yaşadık, harika. Arkadaşlar o halde ilk bölümden bu kadar. Tabii ki de videonun çekim süresi kırk bir dakika. Kesmeyle biçmeyle yarım saati falan düşürürüm herhalde. Spider-Man istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterli. Yorumlarda da bilmediğim şeyler hakkında bilgiler verebilirsiniz. Kombolar, dövüşler, onlar bunlar vesaire. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmayanlar abone olsun. Bay bay.